Maske mesafe kuralı çok ama çok önemli. Mesok süre alan Taylan yine dörtlü savunmanın önünde Galatasaray sağ kanada. Ferdi ortalamış, Bilong topu kendi ağlarına göndermişti. Valencia pozisyonunu bozamadı. Orta geldi. Ceza alanı içi. Tehlike var. Ve tehlike geçmiş değil. Şimdi Emre Kılınç. Ortaya dönemiyor. Nazım Sangare korner. Koşu yoluna ceza alanı içinde. Linnes ortaya döndü. Sangare dokundu, korner. Mustafa Muhammed'den önce Nazım Sangare. Kanat organizasyonuyla etkili geldi Galatasaray. Mustafa Muhammed. Ortaya dönüyor ve Galatasaray'ın atağı başlıyor. üç oyuncuyla çıktı Galatasaray. Solda büyük boşluk var. Mustafa Muhammed. Kaybediyor ikili mücadeleyi. Faul yaptı Mustafa Muhammed. Serdar'a yaptığı faul. Mısırlı oyuncunun dördüncü dakika. Kale alanında Enner Valencia. Tası uzak bölgeye doğru kafayla içeriye. İkinci hamle karambol anı. Top kalecide. Fenerbahçeli oyuncular penaltı bekliyor. Muslera'da kaldı top. Taylan. İlk kez sol. Mustafa Muhammed. Faul işareti Galatasaray lehine. Ozan, Sosa araya girdi. Mustafa Muhammed içeri kat etti Enner Valencia. Yaptı ortayı, gol pozisyonu. Müthiş bir pozisyon Osayi Samuel. Dokundu ama üst. Mustafa Muhammed. Saracchi. Enner Valencia, Mustafa Muhammed görüntüde. Galatasaray derbi heyecanında saniyeler kaldı ikinci yarının başlamasına. Sokuldu ceza alanına, soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut, gol! Mustafa Muhammed attı. Galatasaray öne geçti. elli dördüncü dakika. Mustafa Muhammed ikinci resmi maçı yine golünü attı. Galatasaray'ın gol sevinci. Mısırlı forvet Başakşehir maçından sonra derbide de sahne aldı. Mustafa Muhammed görüntüde ve golün gelişimi sevgili seyirciler. Hava topu mücadelesi. Devamında yaşananlar.
Emre Kılınç böyle sokuyor atak. Nines orta hazırlığı yaptı ortayı. Ceza alanı bir kafa dışarıya. Takımı bir sıfır önde derbide. Erol Bulut da yardımcısı Volkan Demirel. Mesut Özil ekranda. Derbide. Mesut oyuna girecek istiyor. Serdar'la mücadelesi. Serdar yerde. Galatasaray ani atakta. Mustafa Muhammed'le değerlendiremedi bu fırsatı. Verdi. Yine sokuluyor ceza alanına. Uzak bölgede Onyekuru. Orta geliyor mu? Taylan. Orta. Kafa vuruşu dışarıya. Yine Mustafa Muhammed. Bir faul daha Fenerbahçe lehine. Galatasaray'da Kerem dışında Ryan Babel de hazırlık yapıyor. Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda bir bir oldu. Sevinme sırası Fenerbahçe'de. yetmiş beşinci dakika Ozan Tufan. Serdar Aziz yakın mesafeden kale alanında. Fenerbahçe izlendi. Kontrol edildi ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Fener Riva'daki VAR merkezinden gelen çizgiler bu şekilde.